Salyazı'da yarım saatlik fırtınayla beraber yağmurun ardından yoldan bile sel geliyor.
Gümüşhane'de nisan ayı gibi yağışlı geçen temmuz ayında üst üste sel haberleri gelmeye devam ederken bu kez yoğun yağmur, rüzgar ve dolu yağışı Köse ilçesini etkiledi.
Eskiler böyle sel geldiğini anlatırdı da biz inanmazdık. Derenin etrafı duvar olmasa vay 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 vay. Allah'ın afetine dağlar dayanmıyor. Yarım saatlik yağmurun sonucu.
Bugün öğleden sonra gerçekleşen kuvvetli yağış Salyazı, Oylumdere ve Altıntaş köylerinde etkili olurken fırtına inşa çalışmaları devam eden Gümüşhane Bayburt Havalimanı'ndaki şantiye binalarının çatılarını yıktı.
Burada yolların durumu yağmurdan sonra.
Dolu yağışı nedeniyle yüzlerce dekarlık fasulye tarlaları kullanılamaz hale geldi. Önce yağmur yağışı olarak başlayıp daha sonra şiddetli rüzgarla birlikte gerçekleşen dolu yağışının ardından birçok nokta beyaza bürünürken dolu yağışı nedeniyle Gümüşhane Bayburt Karayolu'nda araçlar ilerleyemedi. Salyazı köyünde derelerdeki sular köprülerin üzerlerinden aktı.